Merhaba dostlar, ben Batuhan Kaplan. Büyük Ergen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Captain America Civil War'da geçecek olaylardan bahsedeceğim ve tartışacağız. Haydi videoya geçelim. İlk önce tabii ki olaylardan bahsetmek gerekir. The New Warriors adlı süper grup seri halinde TV şovu yaparken savaştıkları Nitro adındaki anti kahraman bir okulu canlı yayında patlatır. Bu olay yavaş yavaş atlatılırken hükümet kahramanların sicil kayıt yasasını planlar. Bu yasadaki maddeleri kısaca açıklamak gerekirse süper kahramanlar devlet için çalışan birer memur olacak ve her eyalete maskelerinden kurtulmuş kahramanlar getirilecek. Yaşanan olaylar ve yasa ile birlikte insanların gözünden süper kahramanlar yavaş yavaş düşerken bir grup insan topluluğu Human Torch'a saldıracak ve ardından Shield'in başkanı Kaptan Amerika'nın kapısını tabiri caizse sen bunları ikna edersin diyerek çalacak. Kaptan ise özel haklara yapılan bir hakaret olduğunu söyleyip yasayı reddedecek ve kendi gibi düşünen kahramanlarla yer altına inecek. Iron Man'e de yasa götürülür. Iron Man de kabul eder ve devlet başkanına tavsiyelerde bulunur. Tabi bu arada kahramanlar arasında taraflar seçilmiş olur. Kaptan yanında Danny Rand, Falcon, Luke Cage ve bunlar gibi kahramanlarla yer altına iner ve Secret Avengers örgütünü kurar. Karşı tarafta ise Fantastic Dörtlü, Henry Pym, Dişi Hulk, Black Widow gibi kahramanlar vardır. Tabii ki bu çizgi romanda geçen olaylardır. Çok yakın bir tarihte sızdırılan bilgiye göre kaptanın yanında Hawkeye, Falcon, Karınca Adam, Kış Askeri gibi isimler bulunmaktadır. Tony Stark'ın tarafında ise Black Widow, Spider-Man, Vision bulunacakmış. Tabii ki bunlar bir söylentidir, gerçekliği yoktur. Neyse, daha fazla konuyu anlatmayayım. Sonunu söyle artık diyenler olacaktır. Bu zamana kadar Marvel tarihinde hiçbir kapışma sizin de çok iyi bildiğiniz gibi ilk seferinde bitmedi. Civil War'da da durum aynen böyle. Peki son kapışmada ne oldu? Söyle artık. Son kapışma New York'ta gerçekleşmekte. Namor ve Atlantisliler Secret Avengers'ın tarafına geçerken Kaptan Marvel ve The Order Demir Adam'ın yanında yer alır. Demir Adam ile Kaptan Amerika teke tek mücadeleye başlarlar. Demir Adam beklendiği gibi Kaptan Amerika'yı tabiri caizse linç eder. Son yumruğu atacakken Demir Adam üstüne elektromanyetik dalga içeren bir cihaz atılır. Ve Tony Stark'ın zırhının tüm gücü gider ve kaptan içindeki kin ile Tony Stark'ı pataklar. Son yumruğu atacakken arkadan polis ve itfaiye gelir. Kaptan Amerika arkasını döner ve bir yasa için neler yaptığını anlayıp arkadaşlarına savaşı bırakmalarını söylerler ve teslim olurlar. Teslim olduktan sonra neler olacağını ben şimdi burada size söylemeyeyim. Eğer ki çok merak ediyorsanız internetten araştırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim dostlarım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize tekrardan teşekkürler. Hoşça kalın.